22 Aralık 2023 Cuma, Mustafa Kartoğlu, Akşam Gazetesi. Her yerden Trump'lar bitiyor. ABD önce Amerika diyen eski başkan Donald Trump'a destek son anketlerde hızla yükseldi ve mevcut başkan Biden'ın 2 puan önüne geçti. Arjantin'de Peronist başkanların yerini Trumpist başkan aldı. Avrupa Birliği ülkeleri ve İngiltere'de aşırı sağcı partiler ya iktidara geldi ya da gelebilecek düzeyde oylarını arttırdı. İtalya'da Mussolini çizgisinde bir hükümet var. Hollanda'da ırkçı Geert Wilders seçimden birinci parti çıktı. Almanya'da ırkçı AfD partisi oylarını %23'lere çıkardı. Fransa'da iki kez seçimi ikinci turda kaybeden Le Pen de oylarını yükseltiyor. İsveç ve Danimarka'da Kur'an yakma eylemleri aşırı sağ siyaseti güçlendirdi. İngiltere, İrlanda, hatta Finlandiya'da sağ hareketlilik oylara yansımaya başladı. Aşırı sağ partilerin ortak noktası göçmen, Müslüman ve Yahudi karşıtı ırkçı olmaları. Birçoğunun kökeni Nazizm dönemine dayanıyor. Popülizmin her türlüsünü kullanıyorlar. Yahudi karşıtlıklarını Müslüman karşıtlığının arkasına gizliyorlar. ABD hegemonyasına karşı özgürlük vaat ediyorlar. Ama aynı zamanda Trump'la aynı dili kullanıyorlar. Avrupa'da aşırı sağın yükselişinin Trump'ın dönemiyle yakın ilişkisi var. Öncesinde de vardı, evet. Yaklaşık 25 yıl önce Avusturya'da Jörg Haider liderliğindeki aşırı sağcı Özgürlük Partisi %27 oyla koalisyon ortağı olmuştu. Fransa'da da Marine Le Pen 2002'de Cumhurbaşkanlığı seçiminde ikinci tura kalmayı başarmıştı. Her ikisi de siyasette bir tepki toparlanması yaşattı ve iktidarları önledi. Ama bitmediler. Viyana'da İstanbul olmamalı sloganıyla seçime giren Özgürlük Partisi'nin oyları %20'yi zorluyor. Le Pen'den sonra Marine Le Pen de Fransa Cumhurbaşkanlığı seçimlerini ikidir ikinci turda kaybediyor. Şimdi yanlarına Almanya, Hollanda, İtalya gibi Avrupa Birliği'nin güçlü ülkeleri ekleniyor. Avrupa Birliği Komisyonu Başkanı Yardımcısı ve Hollanda Dışişleri Bakanı olarak Türkiye'de de tanınan Frans Timmermans bugün Wilders'e karşı muhalefete düşen ittifakın lideri ve aşırı sağcı tehdide karşı şu sözü önemli. Dehşet ve öfke içindeyim, artık demokrasiyi savunmamızın zamanı geldi. Peki nasıl? ABD'nin Colorado Eyalet Yüksek Mahkemesi'nin Trump'ı kongre baskınından sorumlu tutarak 2024 seçimlerinden yasaklama kararı gibi mi? Karara en çok ABD solcuları yani demokratlar sevindi. Trump bir daha kazanırsa bildiğimiz ABD'nin varlığı tehlikeye girer görüşünü yaymaya çabalıyorlar. Ama ABD'de yapılan anketler bu kararın Trump'a mağduriyet avantajı sunduğunu söylüyor. Aşırı sağa karşı demokrasiyi savunma fikri 10 yıl öncesine kadar iktidardaydı. Şimdi muhalefette. Haziran 2024'te Avrupa Parlamentosu seçimi var. Kasım'da da ABD başkanlık seçimi. Şimdiden Trump ve Trumpistler çoğunluğu alırsa ne olacak endişesi konuşuluyor. Ancak bu endişeli demokratların farkına varmadığı şey şu: bu durumu bizzat kendi elleriyle yarattılar.
Yönetemedikleri demokrasiyi koruma durumuna düştüler ve ironik bir şekilde demokrasiyi koruma adına demokrasiyi yıkacak yöntemlere yöneliyorlar. Karşıtlarının durumuna düştüler. Trump'a karşı Trump yönetimlerine doğru ilerliyorlar ve tek tek her bir Avrupa ülkesi kendi Trump'ını üretiyor. Gelecek yıl bizzat kendisi de iktidara gelirse tam olacak. Masamdaki kitaplar çok biriktiler. Şimdilik birkaçını size de önereyim. Star gazetesinde köşe komşum Orhan Miroğlu'nun Posta Kutusu 213 Diyarbakır kitabına başladım. Örgütlü siyasi propagandanın gölgesini aydınlatan bir sivil tanıklığa ortak oluyorum. Sırada önceki hafta Yunanistan'da bir medya buluşmasında tanıştığım akademisyen Esra Özsüer'in Avrupa'da Türk İmajı kitabı var. Araştırmacı Polat Safi'nin Milli İstihbarat Teşkilatı kitabı da efsanelerden arındırılmış gerçek bir istihbarat tarihi sunuyor. Enteresan bir kitapta Osmanlı arşivlerinde Başakşehir, İstanbul'un toplu konut sitesi olarak ortaya çıkan ilçenin güçlü bir geçmişe dayandığını ortaya çıkaran bir çalışma. Bu çalışmalar aidiyeti ve şehircilik kültürünü oluşturan, güçlendiren hikayeler yaratma açısından çok önemli. Bugün madencilik sektöründe yönetici olan Özelleştirme İdaresi eski Başkan Yardımcısı İbrahim Halil Kırşan'ın hediye ettiği Maden Tetkik Arama Genel Müdürlüğü'nün kurucusu Sadrettin Alpan'ın hayatını anlatan Hulusi Turgut imzalı Maden Bilimcilerinin Duayeni kitabı ise kayıp bir hazine gibi. Kritik madenlerin yeni dönemin petrolü haline geldiği bugünlerde Türkiye'de madencilik üzerinde yaşanan tartışmaların ne anlama geldiğini anlamak ve daha fazla hayıflanmak için mutlaka okunmalı. Kibar Holding'in kurucusu Asım Kibar'ın Güven En Değerli Servet ve bir sonraki sanayici kuşaktan Doğtaş olarak bildiğiniz Doğanlar Holding'in patronu Davut Doğan'ın Tecrübelerim kitapları, okunduktan sonra da ara ara göz atma ihtiyacı duyacağınız türden. Bedelini ödediği dersleri bedel ödemesinler diye başkalarına aktarmak ne kadar övgüye değerse, bedelini başkalarının ödediği dersleri almak o kadar akıllıca. Biyografi ve anı kitapları her zaman benim için birinci sırada gelir. Tarihi yapanlar da yazanlar da insanlar. Yaptıklarını anlamak, insani yönlerini, karakterlerini, güçlü ve zayıf yönlerini, başarılarını, hatalarını, planlamalarını, tesadüflerini, rakiplerini, dostlarını, yaşam tarzlarını, yaşadıkları iklimi bilmek de mümkün oluyor. İş insanları bu bakımdan daha avantajlı. Yazıyor veya yazdırabiliyor veya yayınlayabiliyorlar. Bizim için de yararlı. Zira hem alanları daha geniş, hem mücadeleleri ve yaşadıkları farklı. Hem de en ucuza satın alabileceğimiz en değerli ürünleri bunlar.